Senin benim. Ben sabahtan oynuyorum, benim yine soğudu. Sigara.
Yok da. Tamam. Şimdi daha yeni girdim de biraz.
Ya şu kara kafayı kim ciddiye alır Allah'ını seversen. Şuna bak, atlarken gülüyor adam ya.
Oo abi üstümüzde bir fight. Şuraya al Alper abi.
Aynen.
Alper abi. Şuraya al.
Watch out!
Oraya gidelim.
Defend the mark.
Oo ele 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 ele. Baba hayırdır baba. Atlayacak yer mi kalmadı biz burada biz? Değil kimse sağa bak aşağıda. Aha karakter baka girdi. Önümüze bir ekip atladı.
Watch out!
Bu evin hemen ön tarafında bir ekip var.
Anasını ya, 3x'i kaybettim. Dur.
Silah. Allah için silah ver. Silah söylemek istemiyorum. O ne? DPS. Ver ver ver. Pompalı ver. Zaten ben pompalı uzmanıyım ya.
Yakın oynayın beyler, gelsenize.
Yakın ama sarı yakın oynuyor. Benim ne kaskım var ne yeleğim.
A few moments later.
İki kişiyim biraz başladım.
Watch out!
Aa, ses geldi arkamız.
Ayak sesi.
Arkamızdan ses geldi.
Ayak sesi geldi.
Yan binada.
Ben de.
Marked a location.
Bir de yan bina. Sarı bina. Yanımda.
Marked a location.
Bir tane de burada.
Marked a location.
Bomba attı.
Arka.
Arka var biliyorum. Solda arka var da. Abi nereye baydın sen?
Gelin lan çabuk gel. Gel gel gel. Bu izliyor bak. Birinde izleme var. Kapıdan vuruyor ya. Kapıya girmeden ateş etti bana.
Şuna gelsen abi yukarıya çıkalım. Üst katta değil mi?
3 kişiler ya. 3 kişiler.
Arka. Daha da.
Her yerdeler ya. Bizim bu üstte çıkmamız gerek.
İzliyor izliyor. Gitme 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 gitme. Çık çık yan binaya bir yere gir.
Gel sarı.
Çok sıkıntı oyunlar ya bunlar.
Bir tık daha git, bir tık daha geriye çık.
Geldim abi. Geri geri gel.
Gelin, gelin.
Bunlarda bir şey var ha.
Bunlar normal değil.
Hepsi bir araya toplandı. Hepsi ayrı bir araya geldi. Alperen abi karşımızda. Baydın onu. Onun kilini çekmen lazım abi.
Gelin abi.
Geldim abi sen de.
Geldiler, yan bina geldiler.
Watch out!
Ses vermeme gerekiyor onlara. Buraya almamız gerekiyor. Bu nerede bu baygın onun? Abidir.
Beyler dikkat. Adamlar gelecek. Ses yaptık baya. Tamam mı? Buluşalım hemen.
Abi bir saniye ben şarjör değiştiriyorum.
Ha gördüm.
İnfon var mı abi?
Şu sarı binada ya. Dur. Yan binamda. Oo geliyorlar geliyorlar. Bir tık geriye gel abi.
Arkamızda var. Abi eve girelim.
Burada burada.
Marked a location.
Şu kaskı ver, daha kaskım yok.
Üçü de aynı yerde ya. Hala oradalar. Yaladılar yuttular lan binayı.
Bizi kesiyorlar galiba. Pero gösterme. Arkayı da var ona göre.
Atladılar.
Dur bir saniye açık bekleyelim. İndirebildiğini indirmeye çalış. Abi her yerimizden sıkıyorlar.
Pompalı sıkıyor abi. Benim burada adam var.
Geldim abi.
Tamam botmuş. Okey. Sakin. Tamam.
Biri sarı binada.
Marked a location.
Bir de bu binada. İki bina.
Watch out!
Alt kattalar çıkıyorlar çıkıyorlar.
Hangi ev? Sarı bina değil mi abi?
Sarı bina önümüzdeki.
Orospu çocuğu ya. Ya şerefsiz beni nereden vurdun sen? Çık para çık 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 çık. Bana bir pompalı çaktı ben düştüm ya abi.
Arka geldi.
Abi önünde hemen taş arkası.
Yemin ediyorum duvarı yalaya yalaya sıçtınız o binanın ağzına.
Ne kadar komik.
Çıkmadılar mı hala orada?
Hala oradalar ya.
Bomba yok mu abi? Bombalasanız o binayı. Molotoplasanız o binayı. Sakın çıkma pencereden.
Arkadan geliyor lan.
Pencereden çıkma. Ben bir çıktım beni mahvettiler. Mermi manyağı ettiler beni.
Pompalıyla yapıyorlar ya.
Bak gördün mü? Her yeri tutuyor.
Tamam.
3 kişiler bir de ya. Gel ya gel gel ya gel.
Diğeri de hemen çıkmışım.
Gel Emoğlu gel.
Gel uğraşma Fero git. Bunlarla uğraşılmaz. Araplarla uğraşma benden bize.
Dur biz nereye gideceğiz misal bura. Oğlum onların önünden geçme. Arabayı al gidelim ya yürü ya. Lanet olsun şu Araplara ya. Ulan bomba yok mu? Gider ayak bir tane oturtacağım ama.
Giden abi bir tane at abi şansını dene.
Vallahi belki tutar ha. Dur öyle bir şey yapacağım şimdi.
Bir baygın versen yine yeter. Bir baygın versen.
İyi hadi bakalım.
Şu mavinin üstüne çıkmaya çalış abi. 2 numara seni buzla çıkarsın oraya. Hadi lan. Yiyin o bombayı. Yiyin.
Bir var ya şu köşeyi yalayıp yuttular lan.
Marked a location.
3 kişi. Gel Emoğlu geri bas Emoğlu gel gel geri bas.
<laughs>
Lanet olsun ya ne lan bu?
Yalan yuttular. Duvara yapışmışlar.
Gel gel hacı.
Alperen abi duvara yapışmışlar.
Ya ederim ben bunların duvarına ya.
Bana bir pompalı çaktı şerefsiz.
Gel gel. Şimdi onlar bizi gitti sandı. Görüntü verme tamam mı? Çatıya çıkacağım.
Lan Allah belanı, aşağı düştüm. Yeniden.
Abi seni bir numara çıkarsın. Buzla seni çıkarsın. Şey, iki numara.
Oo, onlar basıldı bak bak. Onlara bir şey oldu bak.
Nope.
Lan.
Hadi be.
Aç abi kapıyı.
Abim buradan gel buradan.
Watch out!
Dur bir dakika çıkacağım.
Nope.
Sikerim ya. Lan.
Bot mu?
İndir indir. Aa bomba. Yok mu bomba böyle ağzının içine sokmak abi?
Oyunun yaptığı doğru mu? Neredeyim lan ben?
Nerede onlar? O sarı bina nerede?
Abi nerede de?
Allah Allah değişiktiler mi oradan?
Bak ya. Çıkmışlar herhalde.
Hı hı.
Onlar kaçmışlardır ha. Kaskları yelekleri hiçbir şeyleri yok onların.
Aha bak bak.
Olur önünde biri var. O değil mi abi?
Yok.
Aynen o adamdı da beni görmedi galiba.
Çıkmamışlar.
Bombayı soksan içeriye var ya böyle küçük güzel bir şekilde. Tam patlayacak. Yok abi o geldin abi.
Ne? Nasıl yani? Beni nasıl gördün ki sen şimdi? He?
Var ha bunlarda bir şey harbi var.
Bunlara duvar yapıyor.
Alan dışı kalacaklar onlar.
Gel emmalı arabaya arabaya. Şerefsiz.
Abi alan dışı kalacaklar onlara.
Tamam da. Gel başkan gel. Bu iş böyle gitmeyecek gel.
Gel baba yallah ya sabır gel çıkalım buradan. Yoksa bunlar uğraştırır.
Duvarda bekliyor burada.
O duvarı yediler yediler duvara yapıştılar.
Watch out!
Böyle oyun olmaz. Atla başkan. Ne oldu lan? Ha aslı. Ben mi gittim geldim? Ne oldu? Bir şey oldu.
Ha, erkekler sıkıyorlar.
Abi adam burada sıkma yiyor. Bakıyorum burada ne yapıyor?
Yan bina.
Evde adam abi. Karşı bina.
Aynen.
Tam karşı bina abi.
Oğlum nereye gitsek bir şeylere denk geliyoruz.
Gel o karşıda.
Böyle bir şey var mı ya?
Güzel bakıp ciddi bile. Kişiler.
Bombalara diyeceğim.
Önümde. Konteynerin arkasında. Biri de çat bak camda. Biri ön camda sağda. Şurada.
Marked a location.
O camdakini sıkıştırmaya bakıyorum.
O da atladı. Aa o da geliyor. Gelin abi.
Bir saniye abi. O düştü. Bu da düşecek. Ferro yakın oyna. Bu da düştü. Biri daha geldi. Bu nereden geldi? Bu aradan gibi atladı. Abi aldım ben. Ferro gel.
Lan lan lan. Ya alırsın alırsın.
Canı yok ona göre.
Canı basıyor. Can basıyor. Can basıyor. Vur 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 vur. Helal olsun.
Öyle. Bu nereden geldi abi?
Bir yerden geldi ama.
Bir baktım havadan zıpladı.
Piçler şimdi bak. Onlar gelecek bak. Hemen. Bir buz atsana önüme.
Oo şey.
Önüme buz atsana.
Ha fişek bak. Bak fişeği severiz. Atın abi. Bence fişeği burada atın diyeceğim de. <laughs> Olur mu?
Dur. Bir kendime gelmem lazım. Bir dakika. Şu Araplar ne oldu ya? Şu.
Oo, sen nereden lan? Sen nereden düştün?
Ben çatıdayım.
Bir saniye bekle. Bunlar kaç kişiler?
İki kişi var.
Abi bitir. Direkt bitir abi. Bomba, molotofum vardı abi. Molotofu salla.
Evet,
Buz attı biri. Aha biri düştü. Öldürüldü.
Herkes bitirdi bombayı.
Nasıl lan?
<laughs> Kral.
Nasıl?
Teşekkürler.
Arapların korkulu rüyası.
Ne oldu şimdi? Bir dakika abi. Emmoğlu ben şu an iptal oldum bak. Vallahi bak şu an olayı yaşayamadım.
Öldü.
Şey yaşayamadım diyorum.
Öldü abi.
Bir şeyler burada. Dur ya ne oluyor ya? Nasıl?
Orada 3 kill var. Fişeğinizi basmaya geldiler.
Tamam da buzlar var. O şey var. Fişek nerede?
Nerede? Hadi nerede?
Harbi fişeğiniz neredesin? Öne düşmedi mi?
Dayına mı geldi şimdi?
Aha lan buradaymış.
A few moments later.
Karşıdaki Araplar sıkıntı ha.
Lan araba şey evin içine girelim. Dur. Şu an oy.
Oo sıkıyorlar. O molotofu al abi.
Okey şimdi.
Bak molotofu geçtim. O molotofu al.
Ben mi?
Bak molotof var. Az önce hayatını kurtardı o.
Dur şimdi başka şeyler oluyor şu an.
Nerede bunlar? Nerede bunlar?
O sedanı gördün abi, Toros'u karşıda. Bak karşıda bir Toros var sarı.
Aha gördüm.
Ne?
Bak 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 bak. Sen ne zeki bir çocuksun ya. <laughs>
Niye kim sıktı lan?
Seni kim vurdu? AVM çaktı.
AVM'li vurdu. <laughs>
Nereden çaktı? Gördün mü?
Aynı ya.
Ne ara vurdu lan?
Kit vereyim mi?
Yok var.
Tamam az bir geri bas bakayım sen bir.
Gösterme Ferro. Bak. Bundan sonra bayıldım, canı çok çabuk gider ona göre. Ben o durumu yaşadım bir ara. Birlikteler. Odur. Abi seni kesiyor. Sıkıntı vuruyor abi. Abi acele etme istersen. Hiç acele etme. Göstermeyin. Alandasınız.
Pozisyon değiştireceğiz. Bura ifşa.
İşte biraz sıkıntı.
Ben fake atıyorum, tamam mı? Ben fake atacağım.
O aracı almanız gerek abi.
Dur. Bak düşme. Vallahi düşme.
Tamam.
Boostları fulle.
Gösterme, şey yapma sen.
Boostlarını fulle.
Watch out!
Yaklaştılar mı? Ciddi misin?
Yok.
Tırba buz bırak oraya geliyor.
O aracı kimin yaptı?
Biri tanktan diye bakıyor.
Watch out!
Gösterme. Aracı almaya çalışacağım.
Biri öndeki tank. Yanaşıyor. Biri yanaştı diye. Yanaştı dereye gördü.
İndirmeye çalış. Ama düşmemeye çalış.
Alana koş, alana. Onlar da gelecek. Biz de gitmemiz lazım.
Alana çık, arkadan çıkalım. Tamam tamam.
Aynen.
O önünde
Marked a location.
Şu ev full. Burası full.
2 numara önünde fight var.
O ev full bak, dikkat et ha. Biraz geriden gel.
Abi evde.
Tamam.
Ulan arkadan gelirlerse yara yedik ha.
Abi şey yapsanıza. Arkaya geçsenize. Abi yerden sıkıyor. Odur.
Yanaysın uşağım. Uy. Beni gördü.
Nerede?
Marked a location.
Bir burada.
Abi sağdaki cam seni kesiyor.
Alperen abi hiç riske vermeyin bir anlam yok. Gidin dümdüz oyna. Bunları baydıkça onlar kaldırırlar.
İyi işte üstleri kıyafetleri çöp olacak.
Ben arkanız gelir diye korkuyorum.
Ha.
Çek abi onu. Bir daha. Bir daha. Sürün sürün. Öldün öldün. Öl işte. Ne şey yapıyorsun?
Merdivende
Başkan sağına bak başkan.
Oo. Abi sende çok fena kasıyor. Ekran ben görebiliyorum.
Sağına dikkat sağına. Süper.
Orada bir şey mi var abi? Aa o da var. Bak bak. İşte bak Allah için.
geldi.
Yok yok gelmiyor. Abi orada ne yapıyordu?
<laughs> İpneye bak ya. Gel başkan.
Oo gösterme. Gösterme. Alan dışına düşen çok kişi oldu. Ben baktım biri sürünüyor karşıda. Bir şey görünüyor. Ağız sattılar orada.
O taraf tamam, orayı hallederiz de. Şu evdekiler sıkıntı ya.
Aa Toros'a bindiler galiba. Toros'a bindiler abi onlar.
Toros şeyde alan dışı. Boost'unu fulle emmoğlu. Lan!
Galiba onlara başka bir ekip geldi. Ama ben 249 var. Patır kütür vuruyor.
Şurada ya, tepe arkasında.
Marked a location.
Gel başkan gel. Son 10 saniye gel benimle. Biraz açılı alacağız.
Ama arkalayacağız.
Aynen.
Adamlar burada.
Watch out!
Nerede ben bu? Tamam da şey yapma. Son 4. Ekip mi? İkililer mi onu bilmiyoruz.
Bak bak bir tane daha yatıyor.
Adam. Ha dur gördüm onu. Tek abi onu.
Lan canım gidiyor lan. Lan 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 lan. Heh.
Abi gir alana tam girmeye çalış. Arkandan yine alan gelecek.
Ha siktir lan bunu.
Şu sağındaki taşa git abi. Son 2.
Onlar da o yukarıdakiler de ha.
Bence de.
Watch out!
Orada.
Dur lan. Ananı ya aynı anda vurdu.
O siktir.
<laughs> Bu vurdu. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Uy son anda kurtuldum. Kaldır kaldır kaldır. Uy sağdan gelecek bak.
Ne biçim bir AVM çakışıyor.
Sağdan gelecek. Ön sağdan bir yönü. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Abi sağ sola hepsini kapattım. Buzlayın. Adamlar alanda be. Sağdan açılıyor. Sağdan açılıyor.
Dur az bir bana müsaade.
Bomba varsa oraya bir bomba. Biri bomba attı.
Ya!
Sağdan açılmış.
Kaldır abi. Sağdan geliyor. Ben geldiğimde geldi duvarın arkasında.
Belki geldi. Abi.
Ah be.